Bizler Müslüman ailede doğduğumuz için mi Allah'a inanıyoruz? İnanmayan aileden doğanların suçu ne? Sual: Allah neden bir kuluna eziyet verirken diğerine rahatlık veriyor? Rabbimiz neden bu konuda eşit davranmıyor? Bu iki sual kader sırrıyla alakalı olduğu için birlikte cevaplandıralım. İnsanlar ekseriya eşitlikle adaleti birbirine karıştırırlar. Eşitlik her zaman adalet değildir. Eğer eşitlikten bahsedeceksek, yukarıda saydığımız akıl ve idrak nimetlerini Cenab-ı Hakk'ın kullarına eşit şekilde verdiğini hatırlatırız. Eşit olmayan şartlardaki insanlar, birbiriyle aynı şartlarda muhakeme edilirlerse, o zaman adaletsizlikten bahsedilebilir. Halbuki Cenab-ı Hakk'ın muhakemesi ve hesabı her bir ferde hususidir. Cenab-ı Hak bu hususta insanların endişelerini izale etmek için şöyle buyurmuştur. Allah her şahsı ancak gücünün yettiği ölçüde mükellef kılar. El-Bakara iki yüz seksen altı. Herkes kendi bulunduğu şartlara göre imtihan olmaktadır. Ayrıca Cenab-ı Hak, hayattaki bütün zorluk, musibet ve sıkıntıları ecir vesilesi kılmıştır. Mesela bu cihanda ama olarak yaşayan kişiler sabrederlerse, ahiretten nail olacakları nimetler karşısında dünyadayken ama olduklarına şükredeceklerdir. Allah kullarına zulmetmez. Ayet-i kerimede buyrulur: İnnallâhe lâ yazlimu mithkâle zerrah. Şüphe yok ki Allah zerre kadar haksızlık etmez. En-Nisa kırk. İşte iman bu prensiplere de inanmayı gerektirir. Mümin Allah'ın rahmetinden şüphe etmez. Onun zulmedebileceğini düşünemez.
İslam dininin mutlak hakikat olmadığını iddia etmek için bazı kişiler yukarıdaki sualde yer alan zihniyeti istismar etmektedir. Herkes kendi anne babasının, toplumunun dinine inanıyor. O halde mutlak doğru bir inanç yoktur. İnanç izafidir. Herkesin doğrusu kendisine göre doğrudur diyorlar. Hayır, bu yaklaşım doğru değildir. İslamiyet asırlardır tebliğ ulaşmamış bir coğrafyada başladı. Oradaki insanlar, biz babalarımızın dininden ayrılmayız dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu taassupla mücadele etti. Her insanın enfüsi alemindeki imtihanı şahsi olarak cereyan eder. Nice cami gölgesinde yetişmiş insan maalesef imanını kaybeder veya fısk-ı fücura dalarken, İslam'dan fersah fersah uzak diyarlarda doğup yetişen nice insanlara hidayet nasip olmaktadır. İman kaderi bir sırrı ilahidir. Peygamberimize yıllarca kol kanat geren Ebu Talib'e iman nasip olmazken, Hazreti Hamza'yı katlettirip ciğerini dişleyen Hind'e iman nasip olmuştur. Bu nasiplerin hikmet tarafını bilmiyoruz. Zira bizim aklımız mahduttur, sınırlıdır. Nitekim Kehf suresinde Musa aleyhisselamla Hızır aleyhisselam arasındaki kıssada Musa aleyhisselam Hazreti Hızır'ın gösterdiği üç vakayı akılla çözemedi ve itiraz etti. Fakat hikmetini Hızır'dan öğrendikten sonra büyük bir huzur duydu. Mesela Ebu Talib'in iman etmeyişinin batıni sebebini bilmiyoruz. Fakat zahiren şöyle demişti: Ey yeğenim, sana iman edersem beni Kureyş'in kadınları ayıplar. Yani Kureyş kadınlarının ayıplamasını Allah Resulüne tabi olmaktan üstün tuttu.
Diğer taraftan kelam alimleri ise kendisine hiçbir ilahi davet ulaşmayan, peygamber sesini işitmeyen bir kişinin bu cihandaki binbir azamet ve hikmet tecellilerine bakarak Allah'ın varlığını ve birliğini tasdik etmesini zaruri görmüşlerdir. Şu da unutulmamalıdır ki, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti de, gazabı da küçük bir şeyle tecelli edebilir. Bunun hikmetini anlamak bizim idrakimizi aşar.